Özellikle sizlerin hakkı var. Ben tüyü bitmedik çocuğun hakkını buradan yemedim. Buna inanın. Ben hizmet için oraya düştüm. Gerekirse sizin için vallahi 5 sene daha yatarım, 10 sene daha yatarım. Ben sizlerin yüzünü, kafasını eğdirmedim. Ama geçmişte eğdirenler mevcuttur. Haksızlığa uğradım. Ayrık otu gibi sarmışlar. Sökemedim. 4 tane personelin hakkından gelemedim. Adamlar öyle alışmış ki, 30 sene alışmış, 30 sene. Eğer benim adım hırsız ise, onlar 30 senedir hırsız, ben 3,5 sene hırsızıyım. Geldim. Huzurumuzda mahkeme kararları, bilirkişi raporları, alnım aç, alnım ak, yüzüm pak olduğunu işte mahkeme kararı karar vermiştir ve tekrar görevime geri döndüm.
Hocam bir dakika gel abi.
İyisini verdim.
Geçsinler abi. Gelenler var.
Fakir buraların elinden tuttum, tutmaya çalıştım. Diyebilir misiniz içinizden bir tanesi? Bu adam ayrım yaptı, o adam ayrım yaptı, mahallecilik yaptı. Ben kapısına vardım da bu adam beni oy vermedi diyerekten geri çevirdi. İçinizde diyecek adam varsa şu anda çıksın. Ama yapmadım. Mahallecilik yapmadım. 8,5 ay, 7 ay cezaevinde kaldım. Mahallecilik de yaptılar. Efendim, oy vermeyen veren de ayrımı yaptılar. Cezaları yağdırdılar. Geldim ki kasaba bomboş, başıboş bir şekilde kalmış. Ben bu kasaba için sesimi düzelteyim. İyisiyle kötüsüyle kapımı çalıp da daha geri bir insan çevirmedim. Herkesin elinden tutmaya çalıştım. Herkese mütevazılık yaptım. Ama Cenab-ı Allah onların muradını eriştirmeyecek. Sırf bu sizler ezilmesin diye tekrar aday oldum.
İnşallah. İnşallah. İkinci bir adaylığımı söyleyeyim. Projelerim yarım kaldı. Bazılarını yerinden tutamadım. Nerede hizmet azsa oraya koştum. 2 sene içerisinde yaptığım hizmetler ortadadır. Tek tek anlatmaya gerek yok. Bunu 2 sene içerisinde yaptım. Bu projenin eksikliği sizlerin boynu bükük kalmasın diye, çalışanlara iş vereyim diye önce Allah'ın izniyle sonra sizlerin desteğiyle yine aday oldum.
İnşallah.
Ha, Allah'ın izniyle de benim kötü emelim varsa Cenab-ı Allah bu emelime ulaştırmasın. Ama kötü emelleri olanı da Cenab-ı Allah oraya nasip etmesin. Yarım kalan projelerim oldu. Onları tamamlayacağım. Hepinizin yüzünü güldüreceğim Allah nasip ederse. Hepinizin yüzünü. Ve Cenab-ı Allah'ın izniyle kasabamızın insanı, Ulu Mahallesi, Çarıksarayı, Suvarı, Yukarı Köyü, Omarçı Köyü, Bölükler Mahallesi sağduyu galip gelecek. Herkes elini vicdanına koyacak şöyle. Herkes elini vicdanına koyacak, oyunu o şekilde atacak. Buradan bugünden itibaren hep birlikte seçim startını veriyorum. İnşallah 29 Mart'ta bu zaferi yine birlikte kutlayacağız. Ama bazı oyunlar dönüyor. Bazı oyunlar dönüyor. Bu oyunlara gelmeyelim. Cenab-ı Allah buraya iyisini nasip etsin, çalışanı nasip etsin. Ama ben inanıyorum ki Cenab-ı Allah, şimdiden söylüyorum, ben çalıştım, daha geri kalan projelerim var. Onları tamamlamak için Cenab-ı Allah bana bir fırsat daha verecek.